Oyun Sesi kanalına merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggBlock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün farklı bir programdan çekiyorum. O B S'ten çekiyorum bu videoyu. Ee, gayet iyi gibi duruyor şu an. Performansa bakacağım. Duruma göre hani yine bir yandan bir yandan çekerim ama bu daha kaliteli. Tabii ki bunun tercihim daha çok olur. Şimdi Induction Smelter olmadı maalesef. Ben yine Magma Crucible yaptım, onu saydı. Induction Smelter'ı bir türlü saymadı arkadaşlar. E, altı kere yapmış. İlk seferinde de bunu şeyi birleştirmek için yapmıştık ya, hatırlarsanız. Camı yapmıştık, Hardened Glass'ı. E, saymadı. Bunu es geçeceğiz o yüzden. Şimdi şunu Phytogenic Insulator yapacağız. Büyük ihtimalle o yetecektir. Onu yapacaktır. Pardon, yetecektir değil. O ara başka bir şey düşünüyordum da. Aman hadi her şey tamam. Ve bu arada işte yorumları söylemiyorsunuz. Bunu benim aktif etmem gerekiyordu. Artık bundan harcıyor enerjileri. Yani sürekli bunu doldurmama gerek kalmayacak. Ee, gerçekten küstüm size yani. Bunu bana söylemeliydiniz. Ben o kadar uğraştım. O kadar git gel yapıyorduk. Phytogenic Insulator'ı yapmış bulunuyoruz. E, mükemmel. Bunu da saymadı. Peki bunun için ne gerekiyor? Bunun için Induction Smelter istiyor. Signal'ı yaptık? Reinforced Portable Storage tamam. Şu kırmızı çizgi nedir? Bir problem var burada. Burada bir problem var. Fluxed Electrum Ingot falan bunları yapacağız. Burada başka malzeme kalmadı yapacağımız. Bunun hepsi buydu. İçine enerji doluyor. Tabi bunları sonra rezonanta çevireceğim. Şimdilik böyle kalacak. O zaman bitti. Termal modlar da bitti. Artık Calculator'a geçiş yapabiliriz. Bir Calculator'a bakalım. Calculator. Şunu mu istiyorsun? Aynen. Pardon. Şöyle yapalım. Ee, şu fikirde yapacağız. Ne istiyoruz bizden? İki tane buton. Dört tane yap şöyle. Calculator Assembly istiyor. Bundan yapalım. Bir tane. Biraz daha buton yapalım. Butonu iyi yapmışız. Ee, Calculator screen yapıyoruz. Taştan yapıyoruz bunlar ama bak.
Galiba ilk bilgisizlikten ilk bilgiyi şey yapıyoruz. Storage not enough energy diyor. Hemen claimleyelim. Bir gidelim bakalım. Enteresan bir şeye benziyor. Ee, yine müzik drive'lar. Yine gereksiz şeyler şöyle atalım. Stored energy. Ee, bir energizer'ımızı atalım bakalım. Hep böyle. Enerji doldurmaya gidecekken buraya dokuz tane atıyorum gidiyorum. Böyleyle o yüzden Band of Eren'in şeyini fullledim böyle. Şuradaki nokta ne? Hmm. İşe yaramadı bu. Demek ki devam edeceğiz görevlerden. Scientific Calculator yapacağız bir de. Scientific. Heh, bunu istiyor. Her seferinde şunu açmayı unutuyorum gerçekten. Yok düz. Bana şu lazım. Hiçbir şey yok. Reinforced Stone. Enriched Gold Ingot da gerekiyor. Güzel. Bunu nasıl elde ediyoruz? Peki. He, tamam. Calculator'da altın ve redstone'u birleştireceğiz. Altın ve şu. Pardon. Not enough energy diyorsun ama o zaman ne? Calculating atoms. Atomic Calculator. Nasıl kullanacağımızı bilmediğim için Atomic Calculator için hani bunlar kolay. Bunlar kolay. Her şeye sahibiz zaten. Reinforced Stone gerekiyor. Calculator nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Problemim o benim. Hepsi kolay. Üstüne bakacak olursak Stored Energy diyor. Şöyle enerji yerimize gidelim. Buna enerji vermeye çalışalım. Çünkü gayet hoş bir moda benziyor bu. Şöyle bir şey yapsak yemiyor.
Not enough energy. Sana enerji nereden vereceğiz biz? Başka ne var? Automated Calculation var. Docking Station bakalım. Ona bir bakalım. Bir seçenek daha geldi aklıma. Şunu bir yapalım da. Hani sadece şunu bir yapalım. Kırınca geliyor mu? Geliyor da sen niye kırıldın? Kral. Şöyle şuraya gidelim. Nerede? Hep karıştırıyorum burayı. Ama artık yatağın ayak ucu kısmında elektronik eşyalarımız var. Şuraya değil de şurada çok boşluk var. Buraya koyalım power küpü. Enerji geliyor. Tamam. İçine enerji giriyor. Bunu alıyorum şimdi. Bunun içinde Refined Stone gerekiyor. Stone ve herhangi bir plağı birleştirince de bu oluşuyor. Yani D R F dedi, full dedi. Tamam, şimdi kullanabiliyoruz. Enerjisi dokuz yüz doksan altıya düştü. Peki, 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 peki. Çözdük. dört tane enrich yaptık. Sen şuradan bana üç tane daha ver de. Havaya tıklayacakmışım bu arada. Bunun içine bunu at. Gel bakalım. Şimdi şu calculator'a biz bir genel verelim. Dönelim. Calculator'dan şu scifi miydi? Scientific. Bunun için ne gerekiyor? Calculator screen gerekiyor bir adet daha. Ve stone ve taş. Odun pardon. Dört tane yapalım. Değil mi? Şöyle yapsak oluyor. Tamamdır. Geç bir tanesini diyeceğim yok. Donduğundan öyleymiş. Scientific'de yaptık. Not enough energy diyor. Merak ettiğim bir şey var. Dolduruyor ama yeteri kadar hızlı değil. Tamam. Görev kısmından bunu da alalım. Calculating Atoms'ta yapacağım. Atomic.
Daha dolduruyor içine. Doldursun. Ben bunu ilk kullandığımda şey zannetmiştim. İlk kullandığımda nereden çıktı? Bu moda ilk giriştiğimde şu etraf yapmış, yapmaya başladığımda bu modların aletlerinin bir kareyi kaplayabileceğini düşünmüştüm. Ee, öyle olmadı. Tekrigon aletleri bile hani sadece yarım ada kapladı. Şu zaten kaplamadı bile sayılır. Yani buraya ek, teknolojik aletlerin kısmını buraya yapabilirim. Şu ayrı bir şey zaten. Onun multiblok aletleri fazla olduğu için öyle biraz. iki bin biriktiriyor. Bakalım bunun içinde ne varmış. Bu da bölüyor bakın. Toplama, bu bölme. İçinde odun kalmış. Taş kalmış. üç tane daha ver. Şöyle hemen şunları bir toplayalım. Güzel güzel. Güzel. Beğendim. Modu bayağı beğendim aslında bakarsanız. Neyi bekliyorduk biz? Bir şey beklemedik. Biz şunu yapacaktık. İki adet aletimiz eksik. Şu zaten en kolayı. Atomic Assembly için Advanced Assembly gerekiyor. Bir adet bundan üreteceğiz. Bunun ortası için ne gerekiyor? Reinforced Iron Ingot gerekiyor. İçinde iron gerekiyor tabii ki de. beş tane yapsam yeterli olur. Topluyoruz değil mi? Aynen öyle. Şu şekilde. Bir tane bundan yeterli gelir bana. Sonra atomik modül yapacağız. Atomik modül içinde şundan gerekiyor bol bol. Ben biraz buton yapayım ya. Şöyle bir siteye buton yapsam yeter sanırım. Tamamdır. Bundan çok aşamalı istiyor ama kolay istiyor. Uğraştırıyor tabii ki. Uğraştırıyor tabii ki. Şunu yaptık. Şimdi bunun oluyor olması gerekiyor. Aynen. Atomic Assembly'yi yaptım. Sonra da Atomic Calculator yaptım. Calculating Items istiyor. Endstone'a istiyor bunun içinde. Tamam. Bunu da şuraya yapıştırsam. Ha, bu üç tanesini toplayabilir. Tamam. Bu ne demek biliyor musunuz? Bunları buradan alıyoruz demek ve bunları Buraya koyacağım ama nasıl bir yere koysam diye düşünüyorum. Şu üç bölmeye koysam yeter sanırım. Şu gerekecek. Şundan bir tane daha yapacağım zaten. Bunu koy ve bunu koy. Ben buna enerji bağlarım. Sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Sonra Automatic Calculation neydi onun adını unuttum orada. Docking Station. Ona hemen girişelim. Şu. Bir adet daha bundan yapacağım Power Cube'den ve tek yapabiliyoruz sanırım. Docking Station'ı yaptım. Tam olarak ne işe yarıyor? Tamam. Anladım. Peki. Hemen hızlıca ben bunlara bir enerji çekelim altına. Bu arada kaç dakika olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bölümün. Evet, Resonant Flux şuradan. Neredeyim? Biraz uzun yaptığım için buraya şey oluyor. Şöyle birleştireceğiz anlaşılan. Ee, gerek, gerekirse kırarız. Şöyle yapsam yeter. Kafi. Boğazım çok gıcık oldu şu anda. Zor tutuyorum. Aynen. No calculator is mount. Koyduk bunu. Vay canına. Şöyle, öyle değil. Direkt içinde yapabiliyorum sanırım. Direkt bunun üstüne tıklayacağım artık. Evet şimdi. Ee, calculating coal diyor. Purified coal. Buna bir bakalım. Purified diye mi yazılıyor? Şöyle mi yazılıyor? Evet. İsim hatırlamakta ben. Purify. Şu bizden ne istiyor? Bölme işinde Enriched Coal ve Enriched Gold Ingot istiyor. Tamam. Bu ne istiyor? He, kolay kolay. Bam. Bam bam. Ee, bam bam. Oydu şimdi beni yeme. Evet. Bu toplama işi tamam. Önce toplamaymış. Toplama çıkartma önemli. Ama bu otomatik yapmak için uğraştırıyor da bir yerine sonra ihtiyacım olmayacak ki zaten.
Calculated Coal'da tamam. Aslında güzel yapmışlar ha. Malzemeleri toplama çıkartmış falan. Tamam. Bir tane daha varmış. Bam. Şunları da atalım. Evet, göreve devam. Biraz uğraşalım şunlarla. Sonra şu Lighting Up Diamonds yapacağım. Conductor Mast. Conductor. Ağzınla söylüyorsun. Şey yapamıyorsun. Hı. Fire Diamond enerji modülü istiyor. Ha, full istiyor bir de. Enerji modülü nasıl yapıldığını göster kral bana. Tamam, iki tane Power Cube, iki tane Purified Coal. Keşke içeri atmasaydım hepsini. S P Coal zaten. Sonra şuradan Power Cube değil mi? Aynen öyle. Power bileşik değil ayrı. Tamam, bunları arttırabiliyormuşuz. Problem değil. İki tane bana bundan gerekiyor. Sonra bunun ikisini böldüğüm zaman enerjitik şey istiyor. Sonra cuma Master yazım çıkar mı? Çıkar. Fire Diamond için tamam, iki elmas, bir Blaze Rod. Kolay. Şuradan şöyle hemen alalım şunları. Atomic Calculator. Bam. Fire Diamond da tamam. Sonra bunu sanırım yine burada şu şekilde Conductor Mast'e çevireceğiz. Electric Diamond istiyor bizde bir de. Umarım sayar. Electric Diamond. Bu ne istiyor? Bunu kurduğum zaman bundan bana şey geçecek. Anlaşıldı. Of. Şöyle hemen ben bir tane daha Fire Diamond için buraları sıvayayım. Bir tane yetiyor kral. Güzel bir modmuş. Bunu ben niye daha önce görmedim ki? Fire Diamond. Bu, bunun içinde bunu eşitleyip güçlendirecek şeye gerek yok malzemeye. Şunu versen kafi. Hop. Gitme.
Tamam, şu şekilde bunu iş yaptık. Enerjiyi de verdik. Tamam. Electric Diamond olacak sanırım birazdan. Bu havalanıyorsa bak çok pis gaza gelirim ha. Hiç havalanmayacak gibi değil de bekliyor sanırım. Tamam, bekleyelim. Diğer sapling'i de yap. Videoyu bitireceğim çünkü. Time who cares? Show recipes dedik. Tamam. Bunu buna çevir. Evet. Blast Strike. Gün çevirdi bu. Anladım. Ama ne işime yarar? Enerji almıyor. iki nokta altı milyon R F. Enerjiyi nereden istiyor ben onu anlamadım daha çok. Bağlantı var. Kırdım. Neyi kırdım başka? İşte korktum ha. Koyar mısın? Şöyle yapmayı tercih edelim bir de. Ayrık yapalım. Conductor mesti şöyle ayrı koydum, olmadı. Şey yapalım. Uzatalım. Deneyelim. Hiçbir yerinden enerji almıyor değil mi? Tepesinden mi alıyor? Oradan da almıyor. Gitti. Bu niye böyle yaptı anlamadım. İçinde Fire Diamond dursun, dursun yine. Belli bir müddet bekleyince olacak diyor ama büyük ihtimalle o müddet biraz uzun. O zaman biz de şu growing şeyden amethyst sapling gibi yapalım. Evet, nasıl yazıldığını bilmiyorum ama amethyst dersem heh, şurada çıktı. Ama bunu sadece görev için yapacağız. Bu yoksa hiçbir gereği yok. Tavuğumuz var çünkü bizim güçlü güçlü. Herhangi bir sapling veya large amethyst istiyor bizden. Yandan çekip.
Amatist'ten bir tane large ametist veriyorsun. Sonra bir tane de sapling veriyorsun. Sonra ben bunun ikisini birbiriyle bölüyorum ve ametist sapling elde ediyorum. Güzel okudu. Bu şekilde Tanzanite sapling var. Falan filan diye gidiyor. Ağaç olarak yetiştirebiliriz ki. Kimin ihtiyacı var ona ki? Your biggest fan diyor. Bunu böyle koyacağım. İnat ettim, burada dursun. Galiba gün atlatıyor tane dediğim gibi işte. Tamam, bu dursun. Burada dursun bunlar da. Tamam. E, bunlar bu kadar diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.